Mesela bu sorulardan bir tanesinde diyor ki hayır ve şer Allah'tan geldiğine göre kaderinin sadece bir uygulayıcı olan insan sonuçta neden sorumlu oluyor? Buna mümasil bazı sorulara cevap verdiğimi hatırlıyorum. Hayır şer hilkat olarak Allah'tandır. Kesb olarak insandandır. İkisini birbirine karıştırmamak lazım. Kader de insanın kesmiyle Allah'ın halkının mukareneti ve bunun tespit edilmesi demektir. Yani insan bir işe mübaşeret edecek. Cenab-ı Hak murat buyurursa onun başladığı işi yaratacak. O insanın mübaşeret buyuracağı ve Allah'ın yaratacağı o işi İlmi ezelisiyle gören, bilen Hz. Allah Celle Celaluhu daha evvel tespit buyurmuştur. İşte biz buna kader diyoruz. Kaderin içinde insanın kesbi, bayis mevzu edilmeden bir kader düşüncesi yoktur ki cebir lazım gelsin. Ve insanın işi bir şeye yaramasın, yaramadı diyelim. Bunu Çeşitli vesilelerle arz etmiştim bu hususu. Yalnız bellenecek husus şudur yani, bir tek kelime içinde kader gibi mezalik aktam veya mezelle aktam eskilerin tabiri, insanların kayıp kayıp düştükleri, sürçüp sürçüp düştükleri bir sahadır kader sahası. Ve Hz. İmam talebelerinin kader mevzuunda konuşmaktan men edermiş. Derlermiş ki, ya İmam sen de konuşuyorsun ya, Buyururlarmış ki ben başımda kuş var gibi konuşuyorum. Kaçıracağım diye endişe ediyorum. Binaenaleyh bu noktada mukte, meselenin meselenin noktaya hayat kesim mesabesinde bir hususu arz ediyorum. İnsanın kesbi veya o kesbi meydana getirecek iradesi bayıs mevzu olmadan kader tasavvuru yoktur. İnsanın iradesi hesaba katılarak İlmi ilahi bizzat Cenab-ı Hakk'ın halkını da hesaba katarak bir tespit yapar. Biz bu tespite kader diyoruz. Yani ilmin ünvanına kader diyoruz. Olacak şeyleri Allah'ın bilmesine kader diyoruz. Ama bu olacak şey içinde insanın kesbi var, Allah'ın yaratması var. İnsanın düğmeye dokunması var, Allah'ın ışıkları yakması var. İnsanın üfürmesi var, hastalığın geçmesi var. İnsanın tedaviye tasaddi etmesi var, hastalığın zahir olması var. İşte bunun gibi yani kesbe bağlı olarak bir halk vardır. Yaratma daim Allah'a aittir. Bu iki şeyin mukarenetini ilmi ilahinin tespitine de kader diyoruz. İkisini birden tespite kader diyoruz. Tık tık edip de ibrelere hareket etmeyen saati tasavvur edemeyeceğiniz gibi İbreleri hareket ettiği halde iş, işteki çarkların tevakkuf edeceğini, tasavvur edeceğiniz bir saatte olmaz. Saatin içindeki çarkların dönüşüyle size şu şekilde veya bu şekilde zamanınızı gösteren ibrelerin hareket edişi bir tek hareketin iki yönüdür esasen. Bilmiyorum anlatabildim mi? Kesmsiz Allah'ın takdirini ve kesmsiz kessiz ilmi ilahinin taallukunu düşünmemek lazım. İşte insan şerri kesbedecek, Allah Celle Celaluhu öyle bilmiş, o şerri yaratmıştır. Hayır şer ikisini de Allah yaratır ama kul kesbeder. Tohumu tarlaya kul atar, onu Allah bitirir. Yağmuru Allah yağdır, bunun gibi.